Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'ta bilmediğim bir oyun oynayacağız. Şöyle kaç var orada? <laughs> Kimse yok. Basit. Ben bu oyunu oynamıştım. Yoksa bu kapılar açık olmazdı. Ben buradan böyle buraya kadar geldim. Burada da ne kadar sürede yaptığım şurada yazıyor. <laughs> Ben bunu beklemiyordum. Neyse. Ne oynasak? Ne var ki ya? Tamam, gemi yapma oyununa girelim. Bu arada bu oyunda çok kolay sona gitmeyi de gösterebilirim. Baya kolay bir taktik. Ben bunu baya kolay yaptık. Tamam. Şöyle hızlıca gidelim. Ben de kaydı. Altını istediğiniz bloktan yapabilirsiniz. Şu altı, şu siyah blokları istediğiniz herhangi bir bloktan yapabilirsiniz ama benim yapacağım şeyleri mutlaka yapmanız lazım. Yoksa olmuyor. Nerede? Heh. Yapışkan bloğu şu şekilde içinize koyup başlattığınızda bu şekilde bak yaparak uçabilirsiniz. Bu da benden size bir taktik olsun. Ah! Arkadaşlar. Kontrol etmesi birazcık zor ama alışabilirsiniz. Ben şu anda alışayım azıcık da çok kullanamıyorum bunu. Ah! Şöyle hızlıca gidelim aşağıya. Ah! Hop! Tamam. Yani bu şekilde sandığa ulaşabilirsiniz. Bir tane altın blok kazanacaksınız bu şekilde. Bir altın blok.
Verdi bize. Evet. Bir de bunların hepsini geçemesek de yani bu şekilde sona gidebilirsiniz. Bir de istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Buradan benim bayağı oynadığım için bu oyunu eşyalarım var. Patlatma sistemleri göstersem mi? Tamam. Ben de patlatma sistemi göstereceğim. Bunu birazcık zor yapması. Tamam. Şu şekilde bir tane zemin yapmamız lazım. Şöyle. Zaten ilk gösterdiğim taktik çok basit. Yapışkan bloğu nereden bulursunuz bilmem artık. Şöyle yapalım içinde. Bu arada bir like atıp abone olursanız çok sevinirim. Tamam. Bir zemin yapıyoruz. Sonra nerede? Heh. Bunu tam ortasından koyup çalıştırıyoruz. Sonra bunun yine ucuna koyup yine çalıştırıyoruz. Sonra buraya herhangi bir koltuk koyabilirsiniz. Şu koltuğu koyacağız. Bu zaten oyunun en başında alıyorsunuz. Oyun size ödül veriyor. Şöyle alalım, tamam. Şimdi şu koltuğa oturmanız lazım. Bende jetpack var, o yüzden hızlıca oturacağım. Jetpack burada markette 300 150, 350 oyun parasına satılıyor gördüğünüz gibi. Jetpack'ı silelim, tamam. Buraya oturduktan sonra bir tane şey böyle bir şey lazım. Bunu tam buraya bu şekilde koyuyoruz. Normal büyük şalter de olabilir. Tamam.
Sonra buradan patlayıcı almanız lazım. Bu da tam kaç oyun parası. Bunu da buradan 550 oyun parası alıyorsunuz. Bende bunlar var. O yüzden de koyacağım. Ama bunun mutlaka dik olması lazım şu bombaların. Bu şekilde dik. Dur. Nasıl yapacağım? Şöyle koyabilirsiniz. Hiç sıkıntı değil. Yani. Tabi birilerinin gemisini patlatmak istiyorsanız da onun arenası açık olmalı, yoksa patlatamayabilirsiniz. O yüzden birazcık sıkıntı. Ortaya niye koyamıyor? <laughs> Neyse. Tamam. Bu şekilde. Şimdi buraya da bomba fıçısı koyacağız. Kaç tane varsa koyun. Bu arada şu üstünde zıpla şundan koymayı unutmayın. Çünkü bu bomba fıçılar kendisi patlamıyor. Bununla patlıyor arkadaşlar. Bu da size benden bir bilgi olsun. Tamam. Şöyle koyduk. Tamam. Şu anda şuraya hasar vereceğim için size ne kadar hasar veriyor bir görelim. Tamam. Arena açtım arenamı. Bakayım. Aynen arenam açık. Ben jetpack'i niye sildim ya? Neyse. Tamam. Bu şekilde yukarıya çıkıp şuraya oturmam lazım. Nasıl <laughs> oturacağım? Heh, oturduk. Tamam. Şimdi içimizdekini çek. Şunu çekince evet. Patladı görmüş olduğunuz gibi. Hepsi patladı. Bomba fıçıları zaten kendisi patlamıyor. Tamam.